Arkadaşlar, yeni bir günden selamlar, sevgiler. Kanalıma, mutfağıma ve bana hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız iyiyim. Güveç yapıyorum arkadaşlar. Güveci çıkarırken burama bir şey düşürdüm dolaptan. Şişti. Buz koydum akabinde ama böyle acıyor orası, böyle bir tuhaf oldu. <laughs> Böyle işte sakarlık yaptım yani. Güveç yapıyorum. Bakın şimdi böyle yuvarlak yuvarlak tabanı olsun diye doğradım soğanlarımı. Yani yuvarlak yuvarlak yaptım ben. Soğan sadece tat versin amaçlı. Kızdırdım güvecimi yani. Fasulyelerimi atıyorum. Ondan sonra 3 tane büyük domatesim var arkadaşlar. 3, 4 tane de sivri biberim var. Böyle birazını böyle koyacağım. Ondan sonra burada da bir tane büyük patatesim var. Onu koyuyorum. Burada da bir topalak patlıcanım var. Tombiş. Bir tane de kabağım var büyükçe. Ayarladım ben onları önceden. Zeytinyağı koydum tabanına. Ondan sonra bu da salçası. Aa, bir dakika, sarımsaklarını atmadım arkadaşlar. Sarımsak da koydum. 4 diş. 3-4 diş yani. Size kalmış bir şey. Salçasını da koyuyorum. O dibine çökecek çünkü. Bunları da atıyorum. <clears throat> En son. Şimdi onlar düşecek arkadaşlar. Ay yani şey olacak. Küçülecekler. En son tereyağı koyuyorum. Görüyorsunuz değil mi? Evet, görüyorsunuz. Bunu böyle kısık ateşte pişireceğim arkadaşlar. Ne zaman pişerse. Sonra bunu Böyle yapıyorum. Ve de şöylecik sarıyorum arkadaşlar. Folyo koymayacağım. Gerek yok. Bunun üstüne folyo da koyuyordum ama gerek yok. Size daha hatır sormadım, soracağım. Bir dakika arkadaşlar, bunu koyayım da. Bu böyle şey yapacak. Hatta küçük bir şey alayım ben bunu. Kısayım altını. Küçük yere alayım. Migros'tan aldığım kapaklar hep şey etti arkadaşlar. Tutmadılar. Yani şeyle aldığım. Kapaklar derken tek kapak almamıştım biliyorsunuz. Şeyle birlikte almıştım. Ne onun adı? Kavanozuyla. Gelmedi bir türlü, şuram ağrıyor ya aklıma. Neyse toparlarım, sizinle konuşayım şimdi. Bu kısık ateşte böyle, bilmiyorum kaç saat sürecek arkadaşlar. En az bir 3-4 saat sürer kısık ateşte çünkü. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim ama buramı çok acıttım arkadaşlar. Şişti. Hemen buz koydum ama ya hemen koymadım. Biraz sonra buz koydum. Şunlar düştü üstüne. Bunlar da güveç. Şu geldi. Bunlar da şeyim, kuru yemişlerim şeyim. Bu ağır, bu ağır değil. Bu gelseydi sorun yoktu. Böyle işte arkadaşlar. Yağmur yağacak dedim dedim. Hatta dün ve bugün yağmur verdiler. Dünü sonradan çıkardılar ama hava gerçekten yağmur bulutları doluydu. Ben gece uyumuyorum ya, bakıyorum. Kapkara bulutlar vardı. Yok, yağmadı. Es geçti. Ama yakın yerlere yağmıştır mutlaka diye düşünüyorum. İyisinizdir umarım arkadaşlar. Böyle işte. <laughs> Pişsin de görüşelim olur mu arkadaşlar? Şuraya krem mi süreyim, bir şey yapayım ben de. Acıyor. Tam da şeyime geldi. Burada kemik var ya, kemiğime geldi, çok acıyor. Bayağı bir acıyor yani, canımı yakıyor. Böyle işte arkadaşlar, görüşürüz olur mu? Şuraya bir şeyler süreyim ben. Krem falan bulayım da süreyim. Şimdilik hoşça kalın. <laughs> Arkadaşlar oldu diye düşünüyorum artık. 3-4 saattir kısık ateşte kaynıyor çünkü. Çıkarttım üstündeki kağıdını. Hadi şimdi birlikte bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben tuzunu, karabiberini, toz biberini, kekiğini atmayı unutmuşum arkadaşlar. Sonradan açtım, attım ben.
Onu söyleyeyim dedim yani. Unutuvermişim. Hani buraya düştü ya, acısından unutmuşum yani. Evet, bu olmuştur. Ağzını da kapatıyorum artık. Ay, altını. Bu şekilde oldu. Neyse, sileyim arkadaşlar. Biraz şey yapmışım. Bu şekilde. Bu şekilde oldu. <laughs> Böyle. Şişti arkadaşlar buram. Çok acıyor bir de. Bayağı bir acıyor. Dokunamıyorum yani. Sürdüm bir krem ama bilmiyorum iyi gelir mi değil, gelmez mi? Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Hoşça kalın, dostça kalın, benimle kalın. Hepinizi öpüyorum. Herkese sevgiler. Hoşça kalın.